Aşık kemiği iki kemik ta şamanizmden gelir. Bu düşünce iki kemiğe bakılarak bir nevi fal insanın geleceğini önceden öğrenmek güya mümkünmüş.
Evet.
Biri aşık kemiğidir. Şeyi hatırlayın. Musahipzade'nin bir kabuk devrildiğini. Fransa elçisi gelir. Sadrazamdan kapitülasyon ister. Sadrazam o sırada cariyesini mıncıklamaktadır. Elçi gelir, elinde aşık kemiği cük gelesi veririm, düz gelesi vermiyorum der. <laughs> Şeyden, aşık kemiği atıyor. Ta şamanizmden gelen adettir. Veyahut öküzün, bildiğimiz öküzün kürek kemiğidir. Aşık kemiği atılır veyahut kum yerde durduğu şekle göre yorum yapılır. Kürek kemiği yakılır. O
Ortaya çıkan şekle göre.
külün ve kemiğin kalıntısının aldığı şekle göre gelecek söylenir. Abdülkadir Hoca'nın, Abdülkadir İnan'ın şamanizminin sonunda kürek kemiği bahsi vardır. Kürek kemiği falan hatta çizimi vardır.
Hmm.
Quatermain Histoire des Mongol'da, Moğolların tarihi kitabında aşık kemiğine nasıl bakıldığını anlatır. Şeyde. Şimdi <clears throat> Timur'da efendim bunların hepsi var diyorlar. Hele Reşidettin şey falan öf nasıl anlatmışlar.
Doğum tarihi belli değil ama
Doğum
Ama
Yezdi de öyle.
tarihi belli
doğum tarihi belli değil.
<laughs> onları biliyorlar.
değil ama tabii. <laughs> Elindeki iz
Ama şey bak, eski
Bu.
belli.
Türk takvimine göre sıçan yılında doğuyor.
Sıçan yılı iyi yıldır.
Hayvanlı takvimlerinde onda doğuyor.
12 hayvanlı Türkler.
Şey ilginç bak, 3. Mustafa oğlunun doğumu, 3. Selim'in de böyle sahip kıran zamanında doğması için uğraşıyor. Fakat doğum bu.
Nasıl?
İstenilen yani o zamana rast gelmesini istiyor.
Nasıl uğraşıyor?
Tabii o zamana rast gelmiyor. Bu sefer müneccimler takvimle oynuyorlar. Yani sahip kıran zamanında doğdu şekline sokuluyor zorlamayla.
Rast getirmek için. Bir zorlama.
Böyle yapılıyor.
Sonuç zaten.
Ama en ilginci şudur. Osmanlı padişahları da sahip kıranı Beni Adem unvanını kullanırlar. Zamanında bir yazar işte Kanuni diyor, görüyorsunuz o kadar zalimdi ki diyor. Ünvanı bile sahip kıranı Beni Adem'di. İnsanoğlunu yok eden. Hayır.
Kim yazmış bunu? Abi isim verme, isim ver, isim verme.
Bunu çok tanınan bir yazar yazdı zamanında. Sonra da bir arkadaş buna tenkit yazdı.
Öyle bir söyledin ki hanımefendi anlayabildiniz mi?
Yani Kanuni'nin ünvanı sahip kıranı Beni Adem.
Anlamaya gayret ediyorum.
Yani insanoğullarını yok eden olarak yorumladı. Murad'ın anlattığı gibi sahip kıranı yorumlamamış.
Kıran kısmını aldı yani o.
Tabii düz, bir de kıran şeydir, salgın hastalık filandır ya, kıran
Adem'i kıran. Ha. İşte Adem'i kıran
Kırılmak tabii.
yani öyle.
olarak algıladı onu.
Kırılıp yok olmak.
Yani işte Osman insanoğullarını yok eden zalim bir padişahtı diye ünvanı o şekilde. Yani
Acaba Yavuz Sultan Selim'le ilgili, bu sahipkıranlıkla ilgili bir herhangi bir ilişki söz konusu mu? Çünkü Yavuz Sultan Selim de
Kimle?
tabii.
Osmanlı hükümdarlarının içinde en büyük fatihlerden birisi odur.
Şimdi o şöyle oluyor. Yavuz
Onu nereden bakacaksınız biliyorsunuz.
neye?
Yavuz Selim sahip kral mıydı değil miydi?
Hı. Susan Miller haritası.
Hayır, o şimdi döneminde yazılmış eserlere baktığımız zaman şöyle hayır.
Hepsi olmayan yoktur.
Şeyi şimdi <laughs> Yavuz normalde bir asi.
Babasını deviriyor.
Babası.
Yani şimdi istediği kadar büyük hükümdar olsun. İsyan etmiş. Devlet düzenine karşı, nizama karşı, her şeye karşı gelmiş.
Tahtı ele geçirmiş.
Bir darbe yapmış. Tahta geçmiş.
Evet.
Fakat şimdi dönemin tarihçileri şimdi bu asi yönünü törpülemek için şöyle diyorlar. Hükümdarlık zaten ona Allah tarafından verilmişti. Hakkı olan aldı. Yani tarihçilik Murat'ın dediği gibi yapması gerekeni, yani bu babasının elinden gasp değildir.
Bunu yapması gerekiyordu, yaptı. Evet.
Hakkını almıştır. Şimdi o tarihçilerin yağcılığıyla ilgili ilginç bir şey var. Şimdi en basit zayıf hükümdarları bile tarihçiler bazen mesela 2. Osman Hotin Seferi'ne çıkıyor.
Ne seferi?
Hotin Seferi'ne 1621'de <laughs> bugünkü
Hodgkins anladım. <laughs> Dedik ya.
Hotin, Hotin.
Ukrayna'da Hotin'e gidiyor. Tabii başarılı olamıyor. Meşhur Genç Osman, yani öldürülen padişah. Şimdi Halisi Zafername isimli kitabında şöyle yazıyor Mehmet Halisi. Kanuni Sultan Süleyman'ın bile buralara gelememişti. O kadar büyük bir sefer. Yani öyle tabii kademe kademe. Fakat en ilginci şu. Bir sene sonra 2. Osman tahttan indiriliyor, öldürülüyor. Şimdi adam da saray görevlisi. Kabak gibi ortada kaldı.
Eyvah.
Hemen Bişaretname'yi Sultan Mustafa Han isimli eserini yazıyor. Önceki kitabı ben yazmamıştım, arkadaşlarımın zoruyla yazdım diyor. <laughs> Yani dönmesi lazım.
Şimdi efendim,
Samet'teki karakter onda yoktu yani.
Tabii. Samet kim?
Alex'in söylediği.
Ha evet. <laughs>
<laughs>
bir seyircimiz sormuşlar. Sayın Tamer Dursun Erhan'a. Programımızı zevkle bilgilenerek izliyoruz. Teşekkürler efendim. Erhan Hoca'ya sorum olacak. Timur tokadı zor olduğu için mi yoksa gereksiz gördüğü için mi demiş.
Alamadı ki. Zor olduğu için.
İşte neden almadı diyor.
Kuşattı mı?
Kuşattı tabii.
Niye vazgeçti?
Ya uzun süre kalması lazım kuşatmada başarılı olabilmesi için.
Kalmak istemedi uzun süre orada.
Uzun süre kalamaz.
<laughs>
Kalmak istememiş. Çok güzel.
Çünkü kısa sürede alması mümkün olan bir şehir değil.
Doğru.
Şimdi efendim.
Alamadığı için bırakıyor. Yani
Timur.
ama en güzelini söyleyeyim, affedersin bak. Şimdi Tokat Kalesi'nde restorasyon yapıyorlardı. Bak şimdi dinle. Restorasyon başladı. Sur yaptılar. Kalenin kapısı yok. Murat.
Sen konuş.
Surları yaptılar. Şimdi restorasyon yapılıyor. Restorasyon yapılırken kale kapısını unutmuşlar.
Nasıl unutmuşlar?
Ya orada birçok arkadaş da uyarmış. Bakın burada kalede kapı olması lazım. Kaynaklarda yazıyor.
E nasıl içeri girilecek?
Arkadan giriliyor şimdi. O sur yapılan yerden girilemiyor <laughs> mecburen.
Ne demek arkadan?
Yani yanlış bir restorasyon yüzünden kalenin kapısını unutmuş adamlar.